Torosların eteklerinde, taşın ve rüzgarın şekil verdiği bir coğrafyada Mut uzanır. Bu topraklar sessiz görünür ama her an yaşayan bir denge taşır. Gün doğmadan önce geniş vadilerin üzerinde ilk hareket başlar. Yenisu Göleti çevresinde hayat uyanır. Doğa nefes alır. Uzakta, kayalıkların üzerinde gökkuzgun belirir. Mavisiyle gökyüzünü kısa bir anlığına yarar. Sonra sessizce süzülür. Ardından şahin yükselir. Yüksekten bakar. Geniş ovayı tarar. Kanatlarında bu coğrafyanın dengesi vardır. Açık alanlarda toygarlar ve çinteler görünür. Aşağıda yaşam sürerken yukarıda gökyüzü hiç boş kalmaz. Saka dallarda hareketlidir. Yalı çapkını su kenarında ışık gibi belirip kaybolur. Müzik derinleşirken ormanın içinden ritim gelir, ağaç kakanlar ağaç gövdelerinde çalışır. Sıvacı kuşları yuvaları tamamlar. İbibik kadrajdan geçer, sanki geçmişten bir iz taşır. Geniş planda kara leylek süzülür, ağırdır, sakindir, kararlıdır. Gökyüzünde çizdiği yol bu toprakların hafızasına kazınır. Kırlangıçlar ona eşlik eder. Gökyüzü hareketlenir. Dere kenarında su kuşları görünür. Kumrular ve keklikler yerde yürür. Kaya çintesi, keten kuşu ve kara tavuk bu sessiz düzeni tamamlar. Kaya serçesi ve kaya sıvacısı taşlara tutunur. Son planda tekrar yükseğe çıkılır. Şahin uzakta kaybolurken gökyüzü sakinleşir. Bu coğrafyada her kanat çırpışı yaşamın devam ettiğini anlatır.
Mut'un kuşları yalnızca gökte uçmaz. Bu dağların hafızasında yaşar. Bu sessiz hayat sürdükçe dağ nefes alır, su parlar, doğa ayakta kalır. Bu anlatı bir belgesel değil yalnızca, bir coğrafyanın sessiz tanıklığıdır.